Şimdi anca başladı biliyor musun? <laughs> Yine internet git gel yaptı. Heh, internet git gel yaptı, geldim. Açtım yayını. Açtım yayını. Selam selam, merhabalar merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçi. Hı. Selam selam, merhabalar merhabalar. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız 1000 lira, bir akrabanız takip ediyorsa 200 lira kazanıyorsunuz. Ben zenginim. 15.
Alo.
Geldin mi?
Efendim? Efendim?
Açtım yayını.
Ne?
Sunucu da şu an oluyor.
Ne dedi?
Hazırlanıyor yani. 2 dakikası kaldı.
Ne dedi ya? Ne?
2 dakikaya açılıyor.
Tamam tamam. Anneanne. Anneanne. Anne. Annem arıyor.
Şey yapak mı? Ya da boşver.
Heh, buldum ya cüzdanımı. Çabuk konuş çabuk.
Neye geldi?
Nereye? Yok yok, bir şey istemiyorum. Bir şey mi dedi? Ya tam yanındaymış ya. Hadi ben gidiyorum.
Hayır. Onu diyecektim ben de. Eğer gitsin diyorsan telefonu şey yapalım. Laptopun yanına koyalım. Aa, Alp geldi. La Alp geldi la.
Geldin mi?
Adamım. Hemen geldi bak. O yenileyici de geldi lan.
Açtım yayını.
Oğlum siz bir adamsınız ha.
Sunucu da şu an oluyor.
Şey yapak mı? Telefonu laptopun yanına koyalım, senin sesin de gitsin.
Hazırlanıyor yani. 2 dakikası kaldı.
Şşş, Yusuf. 2 dakikaya açılıyor. Ya bağlamakta şey yok da senin sesin gider zaten. Koydum oraya. Konuş bakayım bir Yusuf.
Anneanne. Anneanne.
Şey yapak mı? Şeydi. Neye geldi? Bedirhan hileydi. Bedirhan bozdu bütün her şeyi. Sunucuyu ilk başta şey yapan benim hesabıma girip patlatmaya çalışan Bedirhan'mış, biliyor musunuz? Adamı bir baktık sunucuya bir girdik uçmaya başladı. Sonra biraz daha geçti. Bir şeyler falan şey yaptı. Hesabımızı falan çaldı. Bu arada yeni sunucu açıldı. Her zamanki gibi yine buradayız. Bedirhan'ı engelleyek. Bedirhan hesabının adını hatırlıyor musun? Yusuf? Alo. Bedirhan hesabının adını hatırlayan var mı? Bağlayan da bu şeye de girmesin. Sunucuya. Ne oluyor lan benim internet mi? Yusuf ses var lan.
Girmedi.
Yusuf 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 Yusuf. Bu arada beğenmeyi unutmayın ha. Yayını beğenin.
Ya tam yanındaymış ya.
Yayını beğenin.
Hadi ben gidiyorum.
3 kullanıcı olduk bile. Yayını açtım gibi 3, 4 kişiyiz.
Hayır. Onu diyecektim ben de. Eğer gitsin diyorsan telefonu şey yapar.
Alp ben 7 kişi. Laptopun yanına koyalım. Aa Alp geldi. La Alp geldi la.
Alo.
Şey olur kasar kasar kasar. Kasar çünkü oyuna daha yeni girdim. Tavuk döner baba pro. Adamı. Tavuk döner yeşil boncuk. Bak bunları şey yapın tamam mı arkadaşlar? Ezberleyin bak. Yusuf aşağıda turuncu. Tavuk döner yeşil. Şeyde oralet de mor gözüküyor. Ben ne gözüküyor onu siz biliyorsunuz. Ben de gözükmüyor. Ne oldu oğlum ya buna? Bir dakika yayında şeyi kapattım mı? Görüntüyü. Aa niye çıktın lan? Oralet. Ha, Oralet git gel yaptı bir.
Sadece Enes kim? Bu arada bende yayın chat'i falan gitti ya. Bir şey diyeyim mi? Ben yayın chat'ini göremiyorum. Selamun aleyküm. Yayın kasıyor biliyorum. Yayın kasıyor ve ben yayından şey yapamıyorum şu an. Yayının chat'ine bakamıyorum. Yayının chat'i IP ban atın Bedir'e. Ne yapıyorsun oğlum? Tavuk döner, oralet ve sadece Enes kavga ediyor. Nereye kaçıyorsun Yusuf? Yusuf dur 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 bir anlatamıyorum.